TikTok'taki son senem benim bu sene. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana hep Ali'cim bir saniye kardeşim, bir konuşma yapıyordum. PK atalım.
Tabii.
Şu, az önceki PK'da bana 150 tane aslan attığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. 150 aslan 1,5 milyon TL eder. Ben de bu 1,5 milyon TL'yi az önce kazandım.
Onur abi.
Bu 1,5 milyon TL'yi sevdiğim yayıncı arkadaşlarıma dağıtıyorum. İşte az önce Özdemir Kol'a 50 milyar yolladım. Tülay Bülbül'e 50 milyar yollayacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya çıldır sen ne diyorsun ya?
Sevdiğim...
Kafayı mı yedirttireceksin insana? Yayına girer girmez yok 100 milyon kazandım. Aldığın parayı söyleme. Bereketi kaçar abi.
Ya tamam, ben bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar kimseye gidip hakaret etmeyin. Kimseye küfür yazmayın.
Bereket kaçar ya. Yapma abi öyle şey. Bereketi kaçıracaksın. Aldığın paranın
Kimseye kötü bir şey yazmayın. Kimseye kötü bir şey yapmayın. Ne olursunuz beni kimseyle muhatap etmeyin. O kadar diyorum size.
Abim Allah kat kat fazlasını versin inşallah. Senin kazandığın parada kimsenin gözü...
Lan sen neredesin? Masaj sonunda mısın?
Yok abi ne masajı ya. Burası otel.
Yemin et.
Yemin ederim Allah çarpsın. Niye yalan?
Hangi otel?
Söyleme söyleme.
Beylikdüzü. Beylik, pardon.
Söyleme oğlum manyak.
Beylikdüzü arabalı mı?
Ne abi?
Otelde misin?
Oteldeyim.
Oo,
Evet.
kaç numaralı oda?
Abim numarasını söylemeyelim. Ne yapacaksın numarasını?
Oda numarasını söyle, bir şey olmaz.
Yok abi söyleme.
Söyle lan, ne olacak?
Yok <laughs> söyleme. Ne yapacaksın?
He? <laughs>
Sen var ya abi var ya sen artık hınzır değilsin ya.
Oğlum sen İstanbul'da şu an otelde yalnız mı kalıyorsun? Samet Şahin, şerefli adam.
Yok abi.
Yalnız mı kalıyorsun?
Yalnız kalır mıyım abi ben? Ben İstanbul'da yalnız kalır mıyım hiç? Hüseyin abiyleyim.
O ne demek lan?
Yalnız değilim abi. Ben İstanbul'da bugün Taksim Meydanı'nda ilahi söyledim bağırarak biliyor musun?
Vallahi mı? He, travestilerle beraber olan sen miydin?
Yemin ediyorum. Oğlum ne travestisi ya? Saçma zaman konuşma ya. Çıldırtma beni ya.
Doğru söyle.
Travestiler olsa bu sefer var ya kafalarını yumruklarım onların.
Oğlum ne bileyim, Taksim'de travestilerle şarkı söyledi dediler.
Öldür. Beni kızdırma bak Onur abi. Onların ben kafasını yumruklarım. Öldürürüm onları.
Biri geldi itti kenara.
Döverim.
Peki sokakta seni tanıdılar mı İstanbul'da? Tepkiler nasıl? Leo!
Tanıdılar abi.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
You spin my head right round, right round when you go.
Aynen.
İstanbul'da tanıyorlar mı seni?
Tanıyorlar abi tanıyorlar. İlahici kardeşim dediler. Allah seni doğru yoldan şaşırtmasın falan dedi birisi.
Gurbetçiler de geldi Almanca.
Öyle.
Ne diyorlar sokakta?
İlahici diyorlar. Ne diyecekler abi?
Beni soruyorlar mı, Onur abinle aran nasıl diyorlar mı?
Evet. Onur abinin yayınlarını izliyoruz.
Tamam, sen kaç gün daha İstanbul'dasın? Kaç gün daha İstanbul'dasın?
Polis abi vardı. Polis abi.
Sting, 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 Sting. Bir dakika Ali'cim.
Polis.
Sting giriş yaptı. Sting.
Dostum yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Teşekkür ederim.
Abi şu an iki katı. Tanrı 53. Teşekkür ederim.
Polis durdurdu abi. Polis. Polis durdurdu Onur abi.
Niye?
İşte dedi Onur abin de dedi PK'larını izliyorum dedi.
Yemin et.
Yemin ediyorum Allah çarpsın, niye yalan söylüyorum ben ya?
E başına bir şey gelmedi inşallah.
Ya dedi işte o dedi dudağına ruj süren herifle dedi senin videonu gördük dedi.
Kim o?
Var ya işte Kay.
Dudağına ruj süren mi?
Ya dudağına ruj sürüyor ya Kaylar işte abim kadına benzemeye çalışıyor.
Ha Velizler senin eski sevgilin. Onu diyorsun he?
Benim eski sevgilim eski sevgilim değil abi. Ben erkek adamım. Ben kadınlardan hoşlanıyorum.
Tamam bak Ali, herkesin içinde söylüyorum. 30 bin kişi var yayında. İstanbul kaç gün daha İstanbul'dasın?
Abi ben Allah izin verirse 2-3 gün herhalde ya.
Tamam ben seni bu hafta içi veya en geç hafta sonu masaj salonuna götüreceğim.
Kiminle?
Ya boş ver, siktir et. Orada artık seçersin.
Tamam. Abim seninle müsait bir zamanda görüşelim ya cidden ya ki İstanbul'da.
Tamam seni masaj salonuna götüreceğim diyorum. Görüşelim diyorsun gerizekalı. Masaja götüreceğim seni işte.
Ben gittim masaja abim İzmir'de.
Oy.
Erkekler yaptı. Erkekler yaptı. Seninle başka bir yere gideriz. Seninle
Açılış mutlu sonlu muydu?
Hüseyin abiyle Mutlu Sonlu masaja gittik.
Vallahi mı? E tamam hayırlı olsun kardeşim.
Vallahi.
Hayır hayır. Sen kendin
Hayırlı olsun. Hüseyin abi de mi yaptı?
Yaptı yaptı Hüseyin abi de.
Vay be, ikiniz beraber aynı anda mı yaptınız, ayrı ayrı mı?
Abi çok kir çıktı kir.
Oğlum yanlış anladın.
E çıkar tabii, çıkmaz olur mu? Sen içinde 20 senedir tutuyorsun. Normal.
Amca yaptı amca.
Amcayı mı yaptınız?
Amca yaptırdı.
Vay be.
Vallahi.
Oğlum biliyordum da bu kadar da beklemiyordum. Helal olsun lan.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Hüseyin abinin sırtını ovasladı.
Hüseyin abin de mi amca yaptı?
Abim tabii ben kadın eli dokun.
Ya bu nedir kardeşim ya? Artık bu platformdan gitmek istiyorum ya. Her türlüsü burada ya. Her türlüsü burada.
Kadın eli
Dayanamıyorum artık ya.
ben. Kadın eli dokundurtturur muyum ben vücuduma? Dokundurtmam.
Tamam ben seni masaja götüreceğim de orada kadınlar yapıyor ama.
Ne zaman buluşuyoruz biz? Dur at PK at.
Tamam. <laughs> Sigara mı içiyorsun lan sen?
Yok abim vallahi kahve içiyorum.
Tamam yarın buluşalım seninle.
Yarın saat kaçta abim? Ana yarın maç varmış. Haberin yok.
Ne maçı? Yine mi maç yapıyorsun?
Abim çift kale maç.
Yine mi? Oğlum bir dur, bu ne hız ya?
Yemin ediyorum.
Birazcık ara ver.
Hüseyin abi Serbest abi varmış.
Ya ne iğrenç bir kadro ya.
Ondan başka kim var abim? Bir
Ha proje mi yapmışlar? Halı saha projesi mi yapmışlar?
abim halı saha maçı yapmışlar da beni oynattırmıyorlar.
Ne kadar yaratıcı bir fikir. Onur Sermik'i direkt çalsalarmış her şeyini daha iyiydi ya.
Ben çok iyi oynuyorum da ben zaten de beni oynattırmıyorlar ama ya.
Sen iyi mi oynuyorsun?
Ben sakat kalırmışım.
Sen hangi mevkidesin?
Abi ben kaleci olarak oynayacaktım. Bana önceden Volkan Demirel diyorlardı. Vallahi. Yemin ediyorum bak. Ben önceden Volkan Demirel gibi kaleciydim.
Oh. Şimdi ne diyorlar?
Bana hem Volkan Demirel hem Ozan Tufan hem Alessia Doza.
Ne? <laughs>
Vallahi ciddi söylüyorum abi.
Ah Ali kardeşim ya. Tamam ben seni masaja götüreceğim. Kadınlar yapıyor ama kötü bir şey olmayacak. Bana güvenir misin?
Biz seninle İstanbul'da çok güzel şeyler yapacağız abi. Benim planlarım var.
Tam ne yapalım? Tam ben İstanbul'da seni ağırlayacak olan kişi benim.
Ne zaman?
Ben götüreceğim seni.
Tamam abi hadi senin dediğin olsun.
Pazar sabahı gidiyorsun ama.
Tamam ben ne dersem yapacaksın ama.
Ne yapacağız abi?
Pazar sabahı gidiyorsun ha, söyle onu.
Pazar gidiyoruz pazar.
Yarın alabilir Onur, seni bırakayım ben Onur'a.
Tamam ben seni bana bıraksın o zaman Hüseyin abi, tamam mı?
Yok o kadar değil. Bir 15-20 dakika dayanabilirim. Olmaz.
Seni bana bırakacak bana.
Hayır hayır video çekeceğiz gideceksin sonra.
Abim oturacağız işte, sohbet edeceğiz
O zaman yarın
Tamam oturacağız çay içeriz video çekeriz.
akşama kadar ya.
Sen
Tamam işte.
Cumartesi öğlen oldu.
masaj, ben seni masaja bırakırım ben giremiyorum.
Abim sen benden niye kaçıyorsun?
Ne?
Sen benden niye kaçıyorsun?
Ali cumartesi öğlen oldu.
Yayın yapacağız işte birlikte.
Leon!
Birlikte yapacağız işte. Ahmet Şahin abi.